Merhaba sevgili dostlar, Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir haftadayız ve bu yeni haftada şimdi değişken burçlar açısından bakacak olursak İkizler ve Başak burçlarına hangi etkiler var? Hangi etkiler altında kalacaklar? Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre lütfen beni izlemeyi, dinlemeyi unutmayınız. Aramıza yeni katılanlar var bu arada, hoş geldiler onlar da. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini de lütfen açmayı unutmayınız ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al ver dengesini koruyalım bu arada. Ve siz kendi hayatınızla ilgili merak ettiğiniz noktaları öğrenmek istiyorsanız profilde bulunan WhatsApp hattından benimle iletişime geçebilir ve seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Bakalım bu yeni haftada şimdi. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar neler yaşayacaklar? Evet. Hangi enerjiler var demeye kalmadan bayağı bir hareketli mi olacak bu hafta acaba? İkizler. Bakalım bakalım. Hmm. Enteresan. Enerjiler nasıl? Ve neler kendini gösterecek bakalım. Şimdi evet sevgili ikizler, bu haftanın temalarında görüyoruz ki oy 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 harika enerjiler ve fazladan düşen kartlarla. Dünyaya açılıyorum, gözümü dünyaya açıyorum. Benim gözüm açıldı artık diyorsunuz bir taraftan da. Ve diyorsunuz ki açıkçası ee, daha evrensel olacağım ki zaten Merkür'ün çocukları olduğunuz için bu şekilde olacaktır. Ee, bir daha çok çeşitli kültürel kişilerle, farklı kültürel kişilerle iletişim içerisine girme, yeni bir eğitime başlama, dünyaya açılma, vizyonunu geliştirme, daha bu dolunay açıkçası önemli olacak ki bu hafta gerçekleşecek olan dolunayda özellikle diyeceksin ki kendimi yeni baştan ele alıyorum, hayatımı yeni baştan ele alıyorum. Kendimle ilgili yeni hedefler belirliyorum ve bu yeni hedeflere doğru gidiyorum. Kararlıyım diyeceksin. Ee, bu dolunayın hislerinde ve sezgilerinde kuvvetlilik yaratmasıyla birlikte sen diyeceksin ki kendi içinde yeni başlatmak istediğim olgular nelerse hayatında, işte bunlarla ilgili açıkçası korkmuyorum diyeceksin. Maddi olarak güçleneceğin ve parasal kaynaklarının açılacağı bir hafta olacak. Hatta e, öyle ki beklenen beklenmeyen yerlerden bir maddi kaynak gelebilir hayatına ve sen bu yeni başlangıçla birlikte aslında bu kapıyı da açmış olacaksın ve diyeceksin ki iki haftalık süreçte, yani bu haftayı baz alalım, önümüzdeki haftaya da yansıyacak bu. Elimdekilere odaklanıyorum, yapacaklarıma odaklanıyorum, değer verdiklerime odaklanıyorum. Bir şekilde yapacaklarımı artık harekete geçirmek istiyorum. Kendimde o gücü maddesel açıdan bekliyordum, maddi açıdan. İşte onu da elde ettim ve hayalime doğru gitmek istiyorum. Özlediğim şeyleri yaşamak istiyorum diyeceksin bir taraftan da. Şimdi diyor ki cesur, korkusuz, istekli ve açıkçası biraz da hani geçmişin pişmanlığı da var tabii ki haliyle üzerinizde bir taraftan. Diyorsun ki hani geçmişte bazı şeyleri yaptım ama umduğum sonuçları da elde edemedim. Belki bu yönden de biraz hüsrana uğramış olabilirsiniz. Pişmanlıklar evresi. Bakalım elimizde ne kalmış? Nelere odaklanabiliriz? Neleri yapabiliriz? Bu hafta cesur enerjiler var üzerinizde. Korkusuz enerjiler var. Para kaynaklarında açılma, gözünüzün açılması, dünyaya açılmanız, yeni bir eğitim, seminer, sertifika ya da hayatın size öğreteceği bir şey olabilir. Bu anlamda farklı dünya kültürlerine açılma ve farklı dünya ülkeleriyle belki de iletişimsel içerisinde kalma bir taraftan var. Hak ediyorum, içime doğuyor zaten, görüyorum ben ve odaklanıyorum. Hayatımda bir şeyler bana doğru geliyor diyorsun ve kendini büyütüyorsun açıkçası. Bu büyüme evresinde de cesur enerjiler seninle birlikte olurken arkama dönüp bakmıyorum. Hani bir hayıflanma, bir pişmanlık belki hafta sonu böyle aklına gelebilir ama sen tamamen bu hafta içinde cesur enerjiler içerisinde, kararlı enerjiler içerisinde olacaksın. Sadece ufacık bir şey belki hafta sonu diyebilir ki sana işte ya geçmişte şöyle olmasaydı da böyle olmasaydı da, hani çok da hayıflanmayla işin yok senin ama arada sanki bir şey seni yoklayacak gibi görünüyor. Peki şimdi bir diğer destemize bakacak olursak nedir bakalım bu yeni haftanın verecekleri sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere, dünyaya açılma. Evet. Ve hayallerime ulaşmak istiyorum diyorsun bir taraftan da. Şimdi Diyorsun ki Ee, öyle bir evrede kaldım ki bazı şeyler olsun artık hayatımda. Yani yapacak olan gücü kendimde bulamayabilirim. Belki işte maddi kaynak bekliyorsun bir şeyler yapmaya ya da beklediğim bir haber var. Özlem ve hasretle istediklerime ulaşmak istiyorum. Ya biri bana böyle bir şeyle bir destek versin ya da bir şekilde beklediğim haber gelsin ya da yolda gözün beklediğin kişi gelsin istiyorsun artık. Gözün yollarda diyebilirim senin için. Bir buluşma, bir görüşme olacak ikili hayatlarda, özellikle bu dolunay önemli olmuş olacak tabii ki. Söz verme, sözünü yerine getirme, çift açısından hayatında birisi yoksa biriyle karşılaşma, hayatındaki varsa bir kişi onunla birlikte bir araya gelme, yüz yüze gelme, birbirinize söz verme. Sonra belki de hani e, sözümü böyle veriyorum ama tutacağın sözler ver anlamında konuşmaların olması. Özellikle dolunay zamanında diyeceksiniz ki duygular coşacak. Bu videoyu gördükten belki iki gün sonra, belki de ayın yirmili zamanında bir kişiyle yüz yüze gelme durumun var. Bu bekar olanlar için söylüyorum. Çiftler açısından da verdiğin sözü tuttun mu? Hani belki de yolunu beklediğin bir partnerin var, gelsin sözünü bana karşı tutsun diyeceksin. Bir karşılaşma yaşanabilir ve bu karşılaşmayla birlikte birbirinize karşılıklı söz verme eyleminde, belki bu bir söz, belki bir nişan evresi bazılarınızın hayatında olacak görünüyor. Ve bununla ilgili yasal işlemlerin başlaması, bir kısmınız için dediğim gibi hayatında kimse yoksa yeni biriyle tanışabilirsin ve bu tanıştığın kişiyle de karşılıklı olarak daha ciddi konuşmalar yapma içerisine girip ilahi adalet hayatına gelsin, artık beklediğim şey oluşsun dercesine bana verdiğin sözü tut ya da bir kişi gelecek hayatınıza sana bir söz verecek, bu sözün tutulmasıyla ilgili bir durum var. Bir kısmınız için ilişkileri olanlar için de diyebiliriz ki artık bir noktada anlaşalım, bir uzlaşmaya varalım, biz bunu bir resmiyete taşıyalım diyebilirsiniz. Burada diyor ki hak ve adalet senden yana, bir denge kuracaksın. İlişkide belki de dengesiz yürüyen bir durum söz konusu. Kalbini orta koy, ortaya koymakta zorluk çekiyor olabilirsin ama o anlamda bir dengelenmeye geçeceksin. Hak, hukuk, adalet konuları, resmi konular, avukatlık konular, bir şekilde vatandaşlık konuları, konsolosluk konuları hayatınıza akıp gelebilir görünüyor açıkçası. Bu anlamda da bir netleşme ve dengeye kavuşma, belki de evlenerek bir şekilde vatandaşlık kazanmak ya da bir şekilde farklı kültürden biriyle bir beraberlik yaşayarak bir üst, farklı bir e, milliyete geçme durumu ya da statü değişikliği durumu varsa bir mahkemenin sonlanması ya da bir şekilde avukatla halledilmesi gereken beklediğiniz bir şey varsa konsolosluk açısından bakacak olursak burada bir konsolosluk e, görüşmesi, vize görüşmesi gibi bir durumda olabilir tabii ki. Bununla ilgili bir haberin gelmesi hayatınıza söz konusu olacak. Bu hafta enerjiler gerçekten güzel ikizler için ve demek oluyor ki burada Beklediğinize değecek, istediğinizi alacaksınız. Ve adalet sizden yana olacak gerçekten de. Bu arada işte sanatsal organizasyonlara katılmak, belki de konserlere, sinemaya gitmek, aktivitelerde bulunmak, sergiye katılmak gibi böyle hayatınıza estetik dokunuşlar katacak olan durumlarda yaşanabilir. Not olarak bunu da belirteyim. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Evet, ne diyoruz, ezberledik artık. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, sözlerin, verilen sözlerin size karşı tutulduğu, hak, hukuk, adaletin bir şekilde hayatınızda yerini bulduğu güzel, coşkulu, cesur, maddi kazançlı bir hafta diliyorum sizlere. Ve ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar. Şimdi videonun burasına geldiysen lütfen beni takip almayı ve beğeni yapmayı ve yorum bırakmayı da unutma. Sevgili Başaklar, neler yaşayacaksınız bu hafta? Etrafınızdaki enerjiler nasıl olacak? Bakalım şimdi. Bununla ilgili odaklanalım, niyetlenelim. Kartlarım bize bu hafta yaşayacaklarımızı hislerimle birlikte gösteriyor olacak. Sevgili Başaklar, bu yeni haftada neler yaşayacaklar bakalım. Evet sevgili Başaklar, bakalım bu yeni hafta size neler getiriyor. Şimdi e, hayatında özellikle akademik kariyer içerisinde bulunanlar için söylüyorum. Belki de bir üniversite, dekanlık, profesörler, araştırma görevlileri, bir makama gelme, bilgili bir kişiyle bir makamda görüşme, bir üst mertebeye çıkma, bilgi konusunda çok bilgili olan başka birinden fayda ve destek görme durumları hayatınıza akıp gelebilir ama öğreneceğiniz bazı şeyler olduğunu gösteriyor. Bilgi olan bir kişiden de destek alacağınız bir durum söz konusu bu hafta. Ve diyorsunuz ki açıkçası hayatımla ilgili olarak şans benden yana, işte bu haftada şans senden yana kendini kullanıyor ve diyor ki duygularımla ben kendime inanıyorum. Şansımı kendimi dönüştürmek üzere kullanıyorum. Özellikle ayın on dokuzu civarında hayatına temas eden bir şans olayı yaşayabilirsin. Bilge bir kişi ya da belki de makamında iyi bir mevkiye gelmiş olan bir kişiden de bu anlamda bir fayda görebilirsin. Duygusal anlamda şanslı, kariyer anlamında şanslı bir evre var bu hafta senin için.
Yeni bir göreve hazırım. Yani Mission Impossible der gibi yeni bir görev seninle birlikte diyorsun ki ben tekrardan aynı mertebeye yükselebilirim ve yeni edindiğim görevde bunu layıkıyla, istekle, hevesle, azimle yine başarabilirim. Bu görevi de başarıyla istediğim mevkiye getirebilirim. Kendimi de aynı şekilde. Şimdi artık savaş zırhını takınıyorum. Mücadeleye hazırım. Yeni bir göreve hazırım ve bu görev için de bir şekilde diyeceksin ki tırnaklarımla nasıl bir yere geldiysem ben yine bu görevde tırnaklarımla bir yere geleceğim ve onu da başaracağım diyeceksin. Başarı taçlandırılması söz konusu olabilir. Hayatınızda yeni bir hedef belirlenebilir, bir görev üstlenebilirsiniz. Yine aynı şekilde verdiğiniz emeklerle nasıl tırmandıysanız bu sefer farklı bir tırmanış içerisine girebilirsiniz görünüyor. Ve tacımı yine takarım, zırhımı yine kuşanırım ve istediğim başarıyı aklıma koyduğumu da yaparım, elde ederim diyeceksin. O kadar cesur olacaksın ki sana verilen yeni bir görevle birlikte işte zırhını kuşanıyorsun. Özellikle bu dolunay zamanı on dokuzu haftasına denk geliyor ve diyor ki sana yeni bir görev verilecek sana, sen de bunu üstleneceksin. Çok cesur olacaksın. Kendini korumaya alacaksın. Çok şanslı olduğunu hissedeceksin. Güvendiğin bilge insanları arkana alacaksın ve bu dolunayın sana verdiği cesaretle birlikte yeni bir işe kalkışacaksın. Bu yeni işle birlikte bu yeni görevde tekrardan kendini bilgiyle donatacaksın. Yeni bir şeyler öğreneceksin ve o tırmanışa da geçeceksin diyor hayatınla ilgili olarak. Zamanında böyle bir çalışma yaptıysan, bir pik noktasına bir yere ulaştıysan, sonra hayatın stabile geçtiyse şimdi yeni bir görevle yine bir tırmanışa geçebilirsin ve bu tırmanışla da işte ödülün seninle olabilir. Kral ve kraliçe kıvamında tacını takabilirsin ve toplum önü duruşunda istediğin şekilde tanınmayı da getirebilir sana bu. Şimdi bir diğer destem bakalım size neler gösterecek sevgili başaklar, yükselen başaklar, ay burcu başak olanlar çok güzel, çok güzel. Enerjiler çok güzel gerçekten de. Diyor ki hayallerime ulaşmama az kaldı. İki hafta içerisinde öyle bir sürece giriyorum ki hayallerime bir adım daha yaklaşıyorum. Hayal ettiğim iş, aşk, kariyer olabilir tabii ki bu. Ve bununla birlikte bir risk var mı? Var ama ben bu riski üstleniyorum ve hayalimi gerçekleştirmeye odaklanıyorum diyeceksin. Akıştayım. Dolunayın özellikle içsel açıdan sizin e, hissetme enerjilerinizde yani yarım kalmışlık hissedebilir. Mesela bir tarafınızı eksik hissedebilirsiniz. Tamamlanmıyor hissedebilirsiniz. Yarım kalan bir işiniz olabilir. Bu yarım kalan işi inatla böyle tamamlamaya çalışmayın da biraz süreçte kalırsanız sizin için daha faydalı olabilir. Evet, şimdi İkili hayatlar açısından, partnerlik açısından, sevgililik açısından olumlu bir evre var. Ve özellikle bu hafta hayatında birisi yoksa biriyle karşılaşabilirsin. Hayatında birisi varsa o kişiyle karşı karşıya gelebilir. Bana bir söz vermiştin, bu sözünü tutacak mısın? Ya da diyebilirsin ki ben sana bir söz veriyorum, sözünü tutalım. Bir söz nişan durumları hayatına akıp gelebilir. İşte bu on dokuz haftasında, açıkçası on altısında yaşanan dolunayın üç gün sonraki etkileri de hayatınızda artı eksi üç gün olarak bakacak olursak etkilerini yaşayacağınız. Bu videoyu gördükten sonra iki gün sonrasında da olabilir, ayın yirmili sürecine varan bir döneminde de olabilir. Bir kişiyle söz verme, sözleşme, sözünü tutma, belki de tutabileceğiniz sözler altına, taahhütler altına girme durumları olabilir. Ama tamamen bir e, gönül bağı oluşturma durumları var. Hani akışta kaldığın bir süreç, inatla böyle belki de tamamlamaya çalışmasan da bir rölantiye bıraksan hayat sana belki de bir fırsat sunabilir ve sen de bir şekilde istediğini elde edebilirsin. Hem iş anlamında hem aşk anlamında Başaklara bu hafta güzel enerjiler var açıkçası. Evet sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar, bu haftaki enerjiler sizler için gerçekten çok güzel. Ve ne diyoruz? Ezberledik artık. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle verilen sözlerin tutulduğu şekilde yeni başarılı görevlerde şansın da sizinle birlikte olduğu bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.